Öğrencilerimizin e, teste vermiş oldukları cevapları değerlendirmek amacıyla da Google Classroom'umuzu açıyoruz. Google Classroom'da sınıf çalışmaları gördüğünüz gibi vize deneme diye daha önceden açmıştım ben. Dolduran öğrencilerin işte sayıları, cevap vermeyenlerin sayıları burada gözüküyor. E, deneme olduğu için iki tane öğrenciye ben e, doldurttum deneme amacıyla. Buradan tıkladığımız zaman hangi öğrencilerin doldurup hangilerinin doldurmadığını görebiliyoruz. Ama ödevlerde olduğu gibi hani öğrencinin üstüne tıkladığımız zaman burada tek tek her bir öğrencinin formu görüntülenmiyor. Bu yüzden talimatlar sekmesine geliyoruz. Burada oluşturmuş olduğumuz formun üstüne tıklıyoruz. Formun üstüne tıkladıktan sonra şurada sağ alt köşede formu düzenle diye bir butonumuz var. Ona tıklıyoruz. Formumuzun yani oluşturmuş olduğumuz testimizin son hali burada gözüküyor. Öğrencilerin yanıtlarını görmek için de yanıtlara tıklıyoruz. Ben bu formu üç tane farklı sınıfta paylaştım. Az önce sadece o sınıftan iki kişi doldurduğu için iki gözüküyor. E, farklı sınıflardan dolduran öğrenciler de var. E, o yüzden e, toplamda sayı on üç olarak gözüküyor. Şimdi burada öğrenci çalışmasına tıkladığım zaman Muhammed Aliyev ve Zeynep Köşker'in hani doldurduğunu görüyorum. Yanıtlara geldiğimiz zaman e, kaç tane öğrencinin yanıtladığını, mesela aynı dersi farklı e, sınıflarda veriyor olabilirsiniz. Hani onların hepsini e, sınava dahil etmek için, aynı sınavı yapmak için mesela oluşturmuş olduğunuz formu farklı sınıflarda paylaşabilirsiniz. Ama e, her bir e, sınıfın e, öğrencilerinin e, hangilerinin doldurduğunu burada gördüğünüz gibi normalde on üç tane öğrenci doldurdu üç tane sınıftan, ama bu sınıftan iki tane öğrencinin doldurduğunu görüyorum. Yani sayılar birbirine karışmıyor. Google Classroom burada öğrenci sayısını isim ve soy isimlerine göre bize doğru sayıyı veriyor. Burada yanıtları açtığımız zaman özet, soru ve bağımsız sekmelerimiz var. Özet kısmında genel olarak bütün sınıflarda öğrencilerin vermiş oldukları cevaplar, ondan sonra bu e-posta ile ilgili olduğu için e-postaları alınmış, isimleri. Mesela burada birinci sorum çoktan seçmeli bir soruydu. Buna doğru cevap veren dört tane öğrenci doğru cevap vermiş. Diğer açık uçlu soruma her bir öğrencinin vermiş olduğu Cevaplar gözüküyor. Ve yine üçüncü sorum da çoktan seçmeliydi. Buna da yine on üç tane öğrenciden dört tanesinin doğru cevap vermiş olduğunu görüyorum. Bu genel e, olarak bana yapılan analiz sonuçları. Bir de soru bazlı inceleyebilirsiniz bunu. Yani hangi soruya kim ne demiş. Mesela benim birinci sorum buydu. Birinci soruma geldiğim zaman bakın burada e, öğrencilerin vermiş oldukları her bir şıkka, mesela ilk şıkkım yani A şıkkıma e, dört tane öğrenci, burada altı tane, B'ye bir tane, yani bu şıkkı işaretleyen bir, D seçeneğini işaretleyen bir, yani her bir şıkkı kaç tane öğrenci işaretlemiş ve hangi şık doğruysa onu bize gösteriyor. Ama bize burada lazım olan öğrenci bazlı, hani her bir öğrencinin biz aslında sınav kağıdını ekranımızda görmek istiyoruz. Bunun için de şuradan öğrencinin ismini seçiyoruz. Öğrencinin kağıdı burada karşıma geliyor. Birinci soruyu de doğru cevaplamış gördüğünüz gibi. İkinci soru, e, bu e, öğrencinin e, dediğim gibi hani açık uçlu cevabı olduğu için, açık uçlu sorusun, sorunun cevabı olduğu için ara bul örneği demiş. Ben şuraya gelip öğrenciye puanını veriyorum. Burada cevabı gözüküyor öğrencinin. Ee, şuradan ben öğrenciye puanını veriyorum şu şekilde ya da şöyle beş diye. Ondan sonra geliyorum. Ee, üçüncü sorum çoktan seçmeli olduğu için o zaten otomatik olarak hesaplanıyor ve gördüğünüz gibi sıfır verilmiş. İlk soruyu doğru cevapladığı için otomatik olarak Google Formlar zaten beş puanı veriyor öğrenciye. Burada tek yapmanız gereken açık uçlu soruları öğrenci bazlı şuraya bağımsıza tıklayıp buradan öğrencinin ismini seçip açık uçlu sorulara verdikleri cevabı okuyup buradan puanı girmek. Girdikten sonra puanı açıklaya tıklarsanız burada e, öğrencilerin hepsinin kağıtlarına baktıktan sonra bu işlemi yapabilirsiniz. Ya da tek tek hani her bir öğrencinin sınav kağıdını okuduktan sonra e, ona e, sınav notunu e-posta ile gönderip açıklayabilirsiniz. Ben Muhammed'in sınavını okudum. E, e-posta gönderip açıkla diyorum. Ve gördüğünüz gibi e, öğrenci bir e-posta ile beraber almış olduğu not gitmiş oluyor. Ve şu şekilde İkinci öğrenci için de yine buraya, ikinci öğrencimiz bu sınıfta Zeynep Köşker'di. Zeynep'i seçiyorum. Zeynep'in sınav kağıdına geliyorum. İsmini yazmış. Birinci soruyu yanlış cevaplamış. İkinci soruda Google demiş. Mesela buna on puan veriyorum. Yani açık uçlu soruydu bu. Cevabımı verdim. Üçüncü sorusu da yanlış. Geliyorum. Buradan öğrencinin puanını açıkla diyorum. Zeynep Köşker ismi gözüküyor burada. E-posta gönderip açıklayın diyorum. Ee, ve öğrenciye e-posta yoluyla notu gitmiş oluyor. İlla göndermenize gerek yok. Hani göndermeye de bilirsiniz. Sınıfa döndüğümüz zaman e, öğrencilerin hani vize sınavını üstüne tıkladığımızda, öğrenci çalışmasına tıkladığımızda karşımıza şöyle bir ekran geliyor. Notları içe aktar diye. Aktar diyorum. İçe aktar diyorum. Ve gördüğünüz gibi öğrencilerin bu form üzerinde yapmış olduğum puanlamalar otomatik olarak buraya aktarılıyor. Hani notlandırma işlemini yaptıktan sonra tek tek puan açıklamak yerine buradan notları içe aktar deyip daha sonra öğrencilerin isimlerini seçip geri ver butonuna tıklayarak öğrencilerin notlarını toplu olarak da ilan edebilirsiniz. Bu şekilde Google Classroom bize esneklik sağlıyor. Bunun dışında e, yine e, daha farklı bir analiz yöntemi göstermek gerekirse şurada yanıtları e-tablolarda görüntüle diye bir seçeneğimiz var. Buna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi hangi öğrenci, hangi öğrenci, hangi hangi tarihte ve saatte sisteme girmiş, formu bize göndermiş olduğu saattir bu. E-posta adresi, almış olduğu puan çoktan seçmeli sorulardan ve açık uçlu sorulara vermiş olduğu cevapları buradan görebiliyoruz. Ama burası birazcık daha karışıktır. Excel bilgisi, yani e-tabloları kullanma bilgisi gerektirir. O yüzden e, bizim önerimiz e, Google Classroom'da şu şekilde akış kısmına geldiğimiz zaman yayınlamış olduğumuz sınavı üstüne tıklamak, buradan hazırladığımız Google Form'a tıklamak. <coughs> Google Form'a tıkladıktan sonra şuradan düzenle butonuna tıklamak, yanıtlar sekmesine, oradan bağımsız sekmesine tıklayıp öğrencilerin isimlerini seçip tek tek bu şekilde e, kağıtlarını, yani doldurmuş oldukları test formlarını incelemek. Bütün sorularınız çoktan seçmeli ise e, bunlar zaten otomatik yapılacaktır. Ama çoktan seçmeli soruların yanı sıra açık uçlu sorularınız varsa e, bunların değerlendirilmesi için bu e, tek tek görüntülemeyi görmeniz e, gerekiyor. Diğer türlü çoktan bütün sorular çoktan seçmeli olduğunda özet kısmından bütün öğrencilerin vermiş oldukları cevapları her bir soruya kaç kişinin hangi şıkka cevap verdiğini rahatlıkla görebilirsiniz ve e, puanlar da otomatik olarak hesaplandığı için çoktan bütün sorular çoktan seçmeli olduğu zaman buradan direkt notları içe aktar diyerek çoktan seçmeli soruların sonuçlarını otomatik olarak Google Classroom sayfanıza da aktarabilirsiniz.